السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي أعزائي كما وعدناكم اليوم درسنا درس الرابع في اللغة التركية نعم بحل ألبسة اللباس الغالي بحل غالي ألبسة اللباس الغالي بين تكين وإبرو مرحبا مرحبا يعني. مرحبا أهلا وسهلا مرحبا بكم Tekin, hoş bulduk. Pantolon ve çekete bakmak istiyorum. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Pantolon ve ceketlere bakmak istiyorum. Uzun anzur ile ceket olmanı unutmayın. Ebru, tabii. Var. Buyurun, tevfizlüm. Ceketler burada. A çeket Bu ne? Tekin, bu ceket güzel. Denemek istiyorum. Bu ceket güzel. Bu ceket güzel. Denemek istiyorum. Ebru, buyurun, buyurun. Tekin, bu ceket küçük, küçük. Ha da ceket Bir numara büyük ceket var mı? Bir numara büyük çeket var mı? Fi çeket ekber numara. Tabi buyurun bu çeketi deneyin. Taban taban tıbdal. Qis hadi çeket ikinci. Tekin tamam bu iyi. ne kadar? Tamam bu iyi. ne kadar? Tamam hadi Şu kadar Ebru 400 lira. 400 lira. 400 lira. Tekin o çok pahalı. Ghali cidden. O çok pahalı. Çok pahalı. Pahalı, ghali cidden. Biraz ucuz fiyat söyleyin. Biraz ucuz fiyat söyleyin. Biraz ucuz fiyat söyleyin. Biraz ucuz fiyat söyleyin. Ucuz fiyat söyleyin. Lütfen. إذا ممكن هيك أعطينا سعر معقول أقل شوي إبرو فيها ستاندرت والله الأسعار عندنا ستاندارت يعني بيا فندة يا سيد عندنا الأسعار ما بيتغير ثابت بازارلك يابميورز لا نساوي لا نساوي بالأسعار Ma fi bazar yani بالعربي. Yani. Naam. Ah, Peki, Peki, Peki. Pantolonlara bakmak istiyor musunuz? Ebru abi, ben sakin. Pantolonlara bakmak istiyor musunuz? Hal turidu an talduun al-banatayn kemal? Tekin, evet. Ebru, buyurun. Pantolonlar orada. Fettalun. Al-banatayn hunak. Naam. Tekin, bu pantolon bu pantolonu denemek istiyorum. Bu pantolonu denemek istiyorum. Bu pantolonu denemek istiyorum. O yüzden okisede Ebru, kabin burada buyurun. Kabin, o el yani hune tadlarım. Kabin. Nam, kabin burada buyurun. Tekin teşekkürler, teşekkür ki. Ebru nasıl? Nasıl? Keyfe? Tamam mı? Umtaz, kuyyes. Tekin, evet, iyi. Bu ne kadar? Kaç sarı hemen? Ebru, 170 lira. 170 lira. 170 lira. 170 lira. Tekin, fiyatlar gerçekten çok pahalı. Fiyatlar gerçekten çok pahalı. Ebru, Beyefendi biz kaliteli elbiseler satıyoruz. Ya seyyid. Nehne bi elbise market. Yani mümtaze. Nev'iye aliye. Kaliteli nev'iye aliye. Beyefendi biz kaliteli elbiseler satıyoruz. Elbiseler güzel değil mi? Hal Elbis mu

Tamam, alıyorum. Ne? Ebru, gömlek istiyor musunuz? Gömlek, gömlek kamis. Gömlek istiyor musunuz? Turiduna Çok güzel gömleklerimiz var. Karavetlerimiz var. Fiyanne kumsan ve Çok güzel gömleklerimiz. Var. Kumçan ve grafitel var. Yüzdü anne yani kumçan ve grafitat mümtesim. Nam. Gömlek istemiyorum. Gömlek istemiyorum. Gömlek istemiyorum. Le uridu Çok gömleğim var. Ben de kumçanı Karavetler ne kadar? Grafite Şadil grafitet. ne kadar? Buyurun. Etiketlere bakın. Fırraca al etiket yani. Buyurun etiketlere bakın. Buyurun etiketlere bakın. Tekin. Hmm. Evet. Şimdi Kravet <laughs> almıyorum. Şef el gali. Alma bu değiştiri. Naam. Şimdi kravat almıyorum. Belki sonra. Mümkün بعدين ناخد. İyi günler. İyi günler. Eyyam. Said inşallah. Ebru. İyi günlerde giyin. İyi günlerde giyin. Elbisuha fi eyyamin. Tayyiba inşallah. الى اللقاء في درس سابق باذن الله تعالى والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته